Teqpay kurucusu Sayın Gökhan Haznedaroğlu geliyor. Hoş geldin.
Selamlar. Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikle e, kusura bakmayın lütfen. E, boğazımdaki bir sorundan dolayı sesim bayağı e, kısık durumda. E, yaşatacağım e, sorun için de sizlerden şimdiden özür diliyorum. Hızlıca e, konuya girelim. Çok kısaca kendimden bahsedeyim. Zaten konunun da biraz anlaşılmasını sağlayacak olan kısım orası. iki bin on bir yılından beri sektördeyim. Alternatif ödeme sistemleri sektöründeyim. Ee, çeşitli girişimlerim oldu bu alanda. Ee, alternatif ödeme sistemleri derken nedir? Bu klasik ödeme yöntemlerinden farklıdır. Hepimiz biliyoruz zaten klasik ödeme yöntemlerini. İşte kredi kartıyla ödeme, e, havaleyle ödeme ya da çekle ödeme gibi yöntemler aslında bankacılık tarafından sunulan klasik ödeme yöntemlerimiz. E, fakat genelde benim söylediğim şöyle bir şey var. E, genelde bankacılık tool'larını, bankacılık ürünlerini, burada hiçbir banka lütfen beni yanlış anlamasın, e, çoğuyla partner durumdayız zaten. E, ama bir gerçek var ki bankacılık tool'larını e, kullanma sebebimiz genelde aslında bize bu ürün dizayn edilmesi ve dayatılmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla nüfusun belli bir çoğunluğu evet bunu kabul ediyor ama belli bir çoğunluğu kabul etmiyor. E, peki ben burada e, aslında e, ne demek istiyorum? E, bir ürünü çıkarıyoruz, bir piyasaya sunuyoruz ve piyasanın içerisinde aslında bu kredi kartını örnek verelim. E, dağılması uzun sürüyor. E, anlaşılması uzun sürüyor. Dolayısıyla ülkenin çoğunluğu kabul etmiyor. O yüzden aslında alternatif ödeme yöntemleri var. Alternatif ödeme yöntemleri ne yapıyor? Kalan kitleyi iyi analiz ediyor. Hatta gerekiyorsa diğer tarafı, klasik ödeme yöntemi kullanan tarafı da e, kendi hedef kitlesine alıyor. Ve daha sonrasında e, o kişinin ya da o bireyin birebir de aslında isteklerini, arzularını ve aslında yönelimlerini iyi analiz ediyor ve ona uygun ürünleri sunduğu için aslına bakarsanız geride kalan bu kitleyi de finansal okuryazarlıkla tanıştırabiliyor. O yüzden zaten bu fikir bana çok güzel geldiği için alternatif ödeme sistemlerine e, iki bin on bir yılında ilk olarak WebMoney'nin, o zamanlar C I S bölgesinin en büyük elektronik cüzdanı olan WebMoney'nin ülke, ülke müdürü olarak atanarak başladım bu sektöre. Daha sonrasında yolda giderken bizim aslında bu ülkede çok daha farklı şeylere ihtiyacımız var, çok daha farklı servisler vermemiz gerekiyor. Kendi bireyimiz çok daha farklı diye düşünerek iki diğer ortağımla birlikte e, biz Papara'yı kurduk. E, Papara'yı da burada birçok kişinin bildiğini e, düşünüyorum artık e, son dönemde özellikle. Şu anda on beş milyon e, kullanıcı açmış bir sistemden bahsediyoruz. Bunun dışarısında Papara'dan sonra e, aslında bir nokta daha vardı. Size asıl şimdi anlatacağım aslında konu ve burada firmayı anlatmaktan daha ziyade bir sorundan bahsedeceğiz. Sorun ne?
Çok açık bir nokta var. E, iki bin on altı yılında e, B K M e, buna ilk defa iki bin on altı yılında değindi. E, dediler ki bu ülkenin yüzde kırk beşi ya unbanked, ya underbanked ya da underserved. Bu ciddi bir sorun. Şundan bahsediyorum. Ya hiç banka hesabı yok ki verilere göre yüzde otuz ciddi bir rakam. Ya banka hesabı var ama sadece bir kere mahsus kullanıyor. O da maaşı yattığı zaman, onun dışında kullanmıyor. Ya da istese de kullanamıyor. Under e, bank dediğimiz kitle nedir o da? Yaşından dolayı kullanamıyor olabilir ya da ailesinden ya da kendisinden daha önce kalan finansal bir sıkıntıdan dolayı bankalar onunla çalışmıyordur. Bu kitle toplamda yüzde kırk beş, bu şu demek. Sorun bu zaten. Ee, bu ülkenin biz yarısını, yarısını eticaret ya da dijital platformlarda kullanma ihtimalimiz yok. Çünkü sadece sanal posta ödeme alıyoruz. Yani kartla ödemeler alıyoruz. Dolayısıyla şunu söylemenin bence çok bir alemi kalmıyor bu dakikadan sonra analiz e, kısmında. Ee, eğer ödeme sistemini doğru kurgulamazsak ve insanlarla tahsilat yapamazsak istediğimiz kadar ürün sunalım. Yani ciddi anlamda e, bence asıl problem buradan kaynaklanıyor. Ve e, bu, bu konuda da aslında e, birçok e, aslında kuruluş artık durumu fark etmiş ve bunun önlemini almaya çalışıyor. Burada zaten sayılarını görüyorsunuz. Ben tek tek üstünden geçmeyeceğim. Süre de çok kısıtlı. E, dolayısıyla buradaki kitlelerin içeride e, ciddi anlamda bir bahsettiğimiz yüzde kırk beşlik nüfustan bir e, kullanıcı kitlesi kazandığını görebiliyoruz. Tabii ki de birbirleriyle aynı e, çakışan kullanıcıları vardır. Yani şunu diyorum, Papara kullanıcısının Paycell hesabı olabilir ya da Paycell kullanıcısının B K M hesabı olabilir. Ama tekilde şunu çok net söyleyebilirim ki yirmi milyonun üzerinde bir kitle artık bu tarafı kullanıyor. Özellikle de yeni jenerasyonda çok ciddi bir artış var. Geometrik olarak büyüyor artık bu ödeme sistemleri. Bugün Papara'nın günlük kullanıcı kazancı on üç bin ile on beş bin arasında değişiyor. Paycell çok ciddi bir büyüme yakaladı geçen yıl. İnanılmaz bir rakamla büyüdü. Tosla iki yıllık bir firma olmasına rağmen dört buçuk milyon aktif kullanıcıya ulaştı. Bunlar çok ciddi veriler. Bunlar bankaların şu anda uğraşıp da çok büyük aslında bütçeler yakıp da ulaşmak istediği, hayal ettiği yerler ama gördüğümüz üzere kitle bu tarafa doğru kaydığı için ve, do, ve kitle bu tarafı tercih ettiği için bu kullanıcı rakamlarına ulaşmak çok da kolay oluyor. Peki biz neyi öneriyoruz? Sorundan bahsettik. Okey, ortada sorunumuz var. Aslında bir çözümümüz de var. O da biraz önceki ödeme yöntemlerinin hepsini eticaret ya da dijital platformlarımıza eklemek. Bunu yapmak tabii ki de çok e, da kolay değil. Neden? Sadece bir tanesini, yani sadece Papara'yı içeriye entegre ederek hepsini e, alamıyorsunuz kitleni. O bahsettiğim yirmi milyon kitleyi alamıyorsunuz. Hepsini entegre etmeniz lazım ödeme yöntemlerinin. Dolayısıyla burada bir sorun ortaya çıkıyor. O da şu: tek tek hepsini entegre etmek. Her birine ikişer ay, üçer ay zaman verseniz, sekiz tane entegre etseniz, iki yılınızı sadece I T tarafını bu tarafa kullanıyorsunuz anlamına geliyor ki hiç convenient bir yöntem değil. Dolayısıyla biz burada ne yapmayı önerdik? Biz teqpay olarak burada devreye girip bahsi geçen tüm ödeme yöntemlerini içeriye entegre ettik. Tek tek.
Ee, daha sonrasında size sadece bir uç veriyoruz. Çok basit bir entegrasyon ucu. Çünkü zaten ana motorları, ana sistemi kendi tarafımda dizayn ettiğim ve entegre ettiğim için size sadece o sistemi çağıracak olan parametreleri bize göndermenizi istiyoruz. Ve bizden response almanız. Ee, dolayısıyla çok basit bir entegrasyonla bahsi geçen tüm ödeme yöntemlerini içeriye ekleyebiliyorsunuz ve biraz önce bahsetmiş olduğum yüzde kırk beşlik kitleye ulaşabiliyorsunuz. Tek entegrasyon tek sorun değildi. Ee, bir sorun daha vardı. Biz e, operasyon tarafındaki C-level arkadaşlarla konuştuğumuzda firmaların dediler ki ben o zaman her bir panelde ayrı ayrı hepsini yöneteceğim. E, kişi sayısına artışına ihtiyacım var, e, bütçeye ihtiyacım var. Dedik tamam, onu da biz yapalım. Problem değil. Bu sefer de bahsi geçen tüm ödeme yöntemlerinin operasyonel yüklerini e, aslında ortadan kaldırmak için kendi panelimize bir panele tüm onların panellerini entegre ettik. Ve bütün chargeback, iptal, iade ve tüm ödeme yöntemlerini konsolide bir şekilde buradan yönetmenizi sağlıyoruz. Bu da iki. Üçüncü bir sıkıntı daha vardı, o da finansal mütabakattı. Finansal mütabakatları da her biriyle tek tek mütabakat yapmanız gerekiyor. Bu da ciddi bir yük. Dolayısıyla bu pozisyonu C-level arkadaşlar da ben de fazladan işte çalışan ya da işte bir bütçe istiyorum. Ona da gerek yok. Arka tarafta biz e, ödeme kuruluşuyuz. Bu arada e, projenin e, ortaklarından e, yüzde elli ortağı da e, F Ö ödeme kuruluşudur. E, bir ödeme kuruluşu olduğumuz için arka tarafta biz sizler adınıza tüm bütçeyi e, her bir ödeme yöntemiyle tek tek mütabakat yaparak collect ediyoruz, topluyoruz. Siz bizimle sadece bir e, aramızda bir e, mütabakat yapıyorsunuz ve tek mütabakatla bu tarafı da çözmüş oluyoruz. Ertesi gün bütün geçen ödemeler sizin e, bize belirtmiş olduğunuz banka hesabınıza yatmış oluyor. Son olarak yurt dışında bu iş biraz daha farklı açıkçası. Yurt dışı tarafta da eihracat tarafına gitmek isteyenlere de teqpay bir çözüm sunuyor. Az önce anlattığım alternatif ödeme yöntemlerini, orada artık bunlar alternatif ödeme yöntemi değil. Sunumun da başında da yazıyordu. Acaba beş yıl sonra biz bu adamlara alternatif ödeme yöntemi mi diyeceğiz diye. Demeyeceğiz çünkü zaten birçok ülkede gördüğünüz gibi e, zaten liderler durumdalar. Örnek Almanya'da şu an Sofort, Klarna, GiroPay alternatif ödeme yöntemleridir. Kartlı ödeme değildir, direct debittir. Ve bu arkadaşlar yüzde yetmişini yönetiyor ülkenin. Ee, yine bir örnek iDEAL'la Hollanda yüzde seksen. Dolayısıyla bu bahsi geçen tüm ödeme yöntemlerini zaten eihracat yapmak istiyorsak, bu ülkelere gireceksek artık eklememiz lazım. Sanal posumuzu yabancı kartlar açıp gittiğimizde ülkenin yüzde yirmisi, on beşi ya da yedisi gibi e, komik rakamlara hitap ediyoruz. Bu ödeme yöntemleri şart. Bu ödeme yöntemleri de şu anda entegre durumda. Teqpay'e, teqpay entegrasyonu ile birlikte biraz önceki anlattığım şartlarda iki yüzün üzerinde bu ödeme yöntemlerini alabiliyorsunuz. Burada iki farklı sorunu da zaten çözmüş oluyoruz. Türkiye'deki yüzde kırk beşlik kitle ve aslında yurt dışındaki doğru ödeme yöntemlerini içeriye